Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım mini oyuncakları açacağız. Hadi öyleyse başlayalım. İlk önce burada not yazmışlar. Bunu bir size açayım. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Mini mini ürünlerimiz size büyük büyük mutluluklar getirsin dileğiyle. 3 nokta. Devamı var. Böyle bir gülen yüz falan çizmişler. Çok beğendim arkadaşlar. Hemen şöyle yırtmadan açalım. Evet. Şimdi biraz da şunu açalım. Bunda da var arkadaşlar. Bunda da var. Makasım nerede benim ya? Bir güzel bir makas görsem. Aslında o son videodan kalan makaslarım vardı da neyse. Şöyle. Açalım. İçinde gene bir şey var. Şöyle. Ama bir poşet koymuşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Şöyle bakalım. <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Bakın bu pembe. Buna bakalım. Bu da beyaz. Çok güzeller arkadaşlar. Hele bunun pembe olmasına bayıldım. Bu arada daha da açık da kamerada biraz daha koyu gözüküyor arkadaşlar. <laughs> Normal mi diye bir kontrol edelim. Acaba mı? İtiraf edeyim çünkü cebimde hep paralar. Peki söylesene buralara nasıl geldin? Hayatımda gördüğüm en koyu. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, annem çağırdı. Açtım. Ay çok güzel. Ay. Bayıldım. Bunu sonra patlatırız belki. Bu arada içinden bir de böyle bir şey çıktı. Onu merak ediyorum. Hediye mi göndermişler arkadaşlar? 2 tane hediye göndermişler. Çok mutlu oldum. Bir tane de böyle bir kapalı poşetimiz vardı. Şimdi bunun içindekini çıkardık. Ben daha var mı diye arıyorum arkadaşlar. Neyse. 3 paket gelmiş şöyle. İlk öyleyse o zaman şu kilitli poşeti açalım. Şöyle açalım bakalım. Evet arkadaşlar, açtım. Ay bu hediyeleri sanırım arkadaşlar. Çünkü biz böyle bir şey sipariş etmedik. Bir bu. Bir de hemen şöyle. Diğerini de gösterelim. Diğeri de şu arkadaşlar. Acayip şirinler şöyle iki tane. Sonra bir tane işte böyle bir tabak sipariş etmiştim. Kahvaltı tabağı. Tabağı. <laughs> Kusura bakmayın böyle. O gelmiş. Çok güzel. Ben bunu oyunlarında falan kullanabilirim. Sonra burada bir tane Oreo sipariş etmiştim şöyle. Çok Sonra arkadaşlar sonrasında sonra Coca-Cola ile Sprite sipariş etmiştim. Onlar gelmiş. Şöyle. Bu arada Trendyol'dan aldım. Sonra böyle bir şey var. Böyle hamburger almıştım. Böyle yaparlar ya. <laughs> Öyle. Sonra bir tane Fransız ekmeği sanırım bu. Fransız ekmeği böyle. Bu da çok güzel ve bunlar el yapımı arkadaşlar. Bunların hepsi. Şurada da var. Şimdi bunlara geçtik. Bunların arasında da sanırım böyle bir el yapımı şeyler var. Bunlar valla arkadaşlar çok güzel, oyunlarında kullanabilirim. Ve 316 lira mı ne tuttu sanırım yani. Bazıları 10 lira, 20 lira, 15 lira falan da arkadaşlar, çok ucuz. Öyle. Ben niye açamıyorum? Çıldıracağım. Ben de bir açamama durumu gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi ilk önce böyle yumurta kutusu geldi. Bunu kullanabilirim oyunlarımda. İki kişilik. Bunun devamı var bu arada. Elime gelince gösteririm size. Bu arada sanırım arkadaşlar gene hediye gelmiş. İçinden bir tane. Bir tane şöyle bir bardak gelmiş. Şu üçü sanırım hediye arkadaşlar. Çünkü çok sipariş ettiğimi hatırlamıyorum. Hemen geliyorum ben bunlara bakıp. Evet arkadaşlar, bakıp geldim. Şöyle bir kupa bu arada. Arkadaşlar şunu anladım. Bazılarını böyle üç boyutlu yazıcıdan çıkarmışlar. Bunları ellediğimizde böyle anlayabiliyoruz rahatça. Şunları ben şöyle koyayım. Sonra bir tane ayçiçek yağı var böyle oyunlarımda güzel kullanabilirim. Sonra böyle bir süt var. Bu da sanırım yazıcıdan çıkmış yağla birlikte. Şu da sanırım yazıcıdan. Evet, bu da sanırım yazıcıdan. Sonra bu da böyle üstünde cam sil yazıyor. Cam sil sipariş ettim. Ay bir gösteremedim ya. Böyle bir cam sil aldık ve kaymaksızdır inşallah. Çünkü ben kaymaksız yiyorum. Bakalım ne çıkacak. Kaymaksızdır dediğimde çoğunun anladı. Kaymaksız çıktı. Sütaş kaymaksız yoğurt. Üstünde de aynı falan yazıyor böyle. Bu da üç boyutlu yazıcıdan büyük ihtimalle. Ve sonra arkadaşlar yumurtanın devamı gelecek demiştim. Bakın bu da yumurtanın devamı. Açalım.
Dur, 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 dur. Hemen ben açayım. Aa, ben bir şey sipariş etmiştim. O geldi mi acaba? Aa, bir tane daha şey varmış arkadaşlar. Hiç video bitmesin İstemiyoruz. Ay, ben bunları nasıl tutarım arkadaşlar? Bu yumurtalar böyle var. Bunlar birazcık tipi kayık arkadaşlar. Neyse. Böyle bir tane de yumurta koyma şeyleri var. Ay düştü. <laughs> Böyle burasını buraya getiriyoruz sanırım böyle. Sonra asıl güzel olan pakete geçelim. Öyle bir paketlemişler ki arkadaşlar. Böyle bir paketleme olmaz yani. Çok iyi paketlemişler. Hiçbir şey olmamış bu arada. Zaten bir şey olmasın diye paketliyorlar böyle. Böyle bir şeyimiz var. <laughs> Allah'ım, ben o videoları kafayı taktım arkadaşlar. Neyse, devam edelim şöyle. Oy. Hop, hop. Annem yanıma tabak koymuştu, az kalsın kırıyordum arkadaşlar. Masamdan yere düştü. Ay, ben şunu açamadım ya. Ben bir açmayı deneyeyim. Evet arkadaşlar, hele, hele şükür sonunda açmayı becerdim. Böyle 3 tane şey kurabiye böyle. Sonra Starbucks'ın kahvesi böyle. Bunu sipariş etmiştim ve sonunda arkadaşlar en güzeline geldik. Bu arada bundan son bir ürün kalmıştı ve bu 70 liraydı. Yani acayip pahalıydı. Dıdıdıdıt. Tek bu da değil. Bu paketi arkadaşlar. Hemen şimdi diğer kalan şeylerini de açıyorum. Ya. Ay düştü. <laughs> Ay arkadaşlar, öyle minikler ki. Hemen şöyle ben şunları yerlerine koyayım. Kırıp. Siz gördünüz zaten arkadaşlar az çok az önce. Şöyle bir şey yapalım koyalım. Hı. Böyle 3 tane bundan gelmiş arkadaşlar. Ve bu son bir üründü. Yani bunlar sonuncu ürünümüzdü. Ben şimdi bunları dizip size göstereyim hemen.